C N N Türk ekranlarından merhaba. Ben Buket Güler. Hafta sonu ana haber bülteniyle karşınızdayız ve önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarıyla başlayacağız. İstanbul'da Doğu Akdeniz'deki gerilime ilişkin çok önemli mesajlar verdi bugün Cumhurbaşkanı. Dayatılan ahlaksız haritaları yırtıp atacak güce sahibiz dedi. Çok açık mesajlar verdi bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha bölgede yaşanan gerilime ilişkin. Şimdi bir başka önemli gelişme daha var. Şimdi Yunanistan'ın o bölgede artan faaliyetleri sürerken Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tatbikat düzenleyeceği duyuruldu. Şimdi Doğu Akdeniz'deki gerilim haftalardır gündemimizde biliyorsunuz ve hala da devam ediyor. Arda arda da açıklamalar geliyor. Hem Türkiye'den hem Yunanistan'dan, işte Avrupa Birliği ülkeleri de dahil bu konuya ve Fransa son olarak Yunanistan'a destek amacıyla bölgeye uçak gemisi gönderdi. Peki Fransa'nın bu adımı ne anlama geliyor acaba? Emekli Tümamiral Cem Gürdeniz hafta sonu programında Hakan Çelik'e anlattı. Uzanacağız şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne. New Jersey eyaletinde yirmi dokuz yaşında beyaz bir adam polis tarafından gözaltına alınırken hayatını kaybetti. Dakikalarca dört memurun üzerine çullandığı adam defalarca yardım edin, nefes alamıyorum dedi. İşte bu olayla ilgili soruşturma başlatıldı. D A E S tarafından iki bin on dört yılında kaçırılan, Suriye'ye götürülen ve son üç yıldır da Türkiye'de bir çocuk evinde yaşayan iki Ezidi çocuk ki burada fotoğraflarını e, görüyorsunuz. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani'nin uçağıyla birlikte doğdukları topraklara geri döndü. Akrabalarına kavuştu. Ezidi çocukların yuvaya dönüş hikayesini Sena Alkan'ın haberiyle getiriyoruz şimdi ekranlarınıza. Şimdi Almanya'dan gelen bir haberle devam edeceğiz. Müslüman düşmanlığı eylemlerini incelemek için bir kurul oluşturdu. Oluşturuldu. Bilim insanları ve uzman akademisyenlerden oluşan kurul Müslüman düşmanlığı vakalarını inceleyip çözümleri için Alman hükümetine tavsiyelerde bulunacak. Charlie Hebdo saldırısının iki Türk sanığından biri olan Ali Rıza Polat hakim karşısına çıktı ve Polat suçlamaları reddetti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yarışa girmemesi hem rakipleri hem de parti içi muhalefet tarafından sık sık eleştirilmişti, hatırlayacaksınız. Şimdi iki bin yirmi üç seçimlerinde acaba aday olacak mı olmayacak mı, Kılıçdaroğlu'nun o yarışa girmeyeceği konuşulurken kulislerde de neden aday olmayacağına ilişkin bir iddia gündeme geldi. Şimdi devam edelim. Muharrem İnce'nin Sivas'ta başlattığı memleket hareketiyle, daha doğrusu onun yansımalarıyla biliyorsunuz C H P Genel Merkezi'nin yakın markajındaydı. Genel Merkez o konuşmayı dikkatle izleyecekti ve disiplin sürecine ilişkin de bir karar verecekti. Yani böyle belirtiliyordu. Şimdi C H P'nin İnce ile ilgili stratejisi C H P liderinin itirazımız yok sözleri üzerine şekillendi. Yani C H P mağduriyet yaratmamak için disiplin süreci başlatmayacak.
Döndük şimdi Türkiye'ye. İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı kadın cinayetlerine ilişkin çok önemli açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi yılına dair bilançoyu açıkladı. on sekiz yaşındaki İpek Er'in ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmanın zanlısı Musa Orhan'la ilgili yürütülen soruşturma hakkında da konuştu. İstanbul Sarıyer'de çöp kamyonu yokuş aşağı kayarak iki araca çarptıktan sonra duvarı yıkarak evin bahçesine girdi. Kazada araçta sıkışan kamyonun şoförünü itfaiye ekipleri kurtardı ve kaza anı da an be an kameralara yansıdı. Uzanacağız şimdi Adana'ya. Adana'da iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Yolcuların araçtan fırladığı o kazada biri ağır, sekiz kişi yaralandı. Muhammed Enes Uysal yirmi bir Ağustos'ta çakarlı aracıyla yol kesip kendini polis olarak tanıdığı kişiyi bıçakladığı iddiasıyla tutuklanmıştı, hatırlayacaksınız. Uysal'ın avukatının tutuklamaya yaptığı itiraz mahkeme tarafından reddedildi. C N N Türk muhabiri Ceylan Sever'in özel haberi geliyor ekranlarınıza. Tüm dünyada, e tabi Türkiye'de buna dahil drone kullanımı son zamanlarda artış gösterdi. Artık bu insansız hava araçları hemen hemen bütün meslek gruplarında kullanılıyor. Kullanılıyor da kimler drone kullanabilir? Yani drone kullanmak için hangi şartları sağlamak gerekir? C N N Türk muhabiri Kaan Temeltaş ve kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberi. Döndük şimdi Türkiye'ye. Hatay'dan gelen bir haber. Fotoğraf zaten anlatıyor haberin konusunu. Samandağ ilçesinde orman yangını çıktı. Rüzgarın da etkisiyle yayıldı alevler. Yerleşim yerlerini tehdit etmeye başladı. Tüm bölgeyi siyah dumanlar kapladı. Tabii büyük korku yaşandı. Ekiplerin müdahalesiyle yangın altı saatte kontrol altına alındı. Siber suçlarla mücadele ekipleri yasa dışı bahis oynatanlara göz açtırmıyor. Adana merkezli altı ilde eş zamanlı operasyon vardı. O operasyonlarda otuz iki kişi gözaltına alındı ve yapılan incelemelerde iki yüz dokuz hesapta otuz yedi milyon liralık para trafiği tespit edildi. Mersin'de amatör bir futbol takımında oynayan Gambiyalı futbolcu kulüpten kazandığı parayı az buldu. Takımdan ayrıldı, bir tezgah açtı ve o tezgahta yöresel tatlı bici bici satmaya başladı. İstanbul'da atlı polis ekipleri Aydos Ormanı'nda piknikçilere yönelik denetim yaptı. Bu kontroller sırasında piknik yapanlara olası bir yangının önlenmesi için uyarılarda bulunuldu. İstanbul Fatih'te bulunan ve bin dokuz yüz kırk beş Bakanlar Kurulu kararıyla müzeye çevrilen Kariye Camii'nin Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilmesinin ardından ibadete açılmasına karar verildi ve Kariye Camii içinde de çalışmalar artık başladı. Caminin minberi yerleştirildi. Şimdi ibadete hazırlanıyor. C N N Türk muhabiri Sema Akbulut'un haberi. Dünyanın en meşhur futbolcularından Messi, Barcelona'dan ayrılmaktan vazgeçtiğini açıkladı. Verdiği bir röportajda yaşadıklarını anlatan Messi, Barcelona yönetimini eleştirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açılışını yapmıştı. Ankara-Niğde otoyolu artık hizmet vermeye başladı. Ve işte bu otoyol Türkiye'nin en akıllı yolu. Şimdi bir yol nasıl akıllı olur acaba? Yani hangi sistemler nasıl kullanılır? C N N Türk muhabiri Gülşen Coşkun ve kameraman Serdar Eke Yılmaz'ın haberi geliyor şimdi ekranlarınıza. Yozgat Bozok Üniversitesi'nde endüstriyel kenevir alanında bilimsel çalışmalar yapılıyor. Yerli otomobilin bataryasının kenevirden üretilmesi hedefleniyor. İşte bu kapsamda çalışmalar artık hızlandırıldı. Teknofest iki bin yirmi etkinlikleri kapsamında bugün Gebze'de elektrikli araç yarışları yapıldı. Yarışı Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yerinde takip etti. Bu haberle noktaladık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.